Merhabalar. Bugün bizim ilk oyunumuzdu. Biz bugün için çok çalıştık, çok emek harcadık. Ee, çok heyecanlandık, çok mutlu olduk. Çok daha karmaşık düşüncelere girdik, kapıldık ama bugün burada sizinle e, buluşturunca oyunumuzu, Fora bebeğimizi, ne yalan söyleyeyim rahatladık. Ee, bugün bizim ilk oyunumuzdu. Siz de bizim ilk seyircilerimizsiniz. O sebeple bizim için her zaman özel kalacaksınız. Bir kabahatimiz olduysa affola. Ee, bundan sonra artık seyircinin takdiri diyoruz. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Gelip en azından tiyatro konuşabildiğimiz, birlikte olmanın gücünü arada bir hissedebildiğimiz bu festivalin ilk defa bir parçası olabildiğim, olabildiğimiz için ben de buradan bir kere daha İstanbul Tiyatro Festivali'ne, e, Mehmet Hoca'ya, Handan'a ve tüm E K S V ekibine çok teşekkür etmek isterim. Hükümenoğlu'nu davet ediyorum.